Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101 17 Ekim'de başlayacak olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Teknolojik ve mutfak teknoloji aletleri bulunmaktadır. Hemen başlayalım. Toshiba 4K UHD Smart TV 18.000 TL. High Level 4K Ultra HD Smart LED TV 13.000 TL. High Level 2.0 Dual LED TV 8.000 TL. Philips Full HD LED Smart TV 11.000 TL. High Level Webos HD Ready TV 5000 TL. Piranha Bluetooth kulaklık 279 TL. SEG mekanik silindrik termosifon 65 litre 5000 TL. SEG NF No Frost buzdolabı 15.000 TL. Hyundai Alkali Detox 7 filtreli su arıtma 2500 TL. Akel termostatlı yuvarlak fırın 1400 TL. Sarex Toasty ızgara ve tost makinesi 1400 TL. Hometech çelik kettle 400 TL. Sinbo Belçika waffle makinesi 699 TL. Aprilla erkek bakım seti yeşil 500 TL. Arzum epilasyon aleti violet 600 TL. Phantom Carbon dik süpürge siyah 1400 TL. English Home Inox çay makinesi 1900 TL. English Home sütlü Türk kahvesi makinesi 1500 TL. English Home stand mixer 3800 TL. Bu arada efendim kanalıma abone olup like atıp zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur ve tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok güzel destek olmuş olursunuz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hemen devam edelim efendim. Tefal Eco Respect 8000 volt cam sürahili blender 1.75 litrelik 3800 TL. Arnica Pro Kit mini mutfak robotu Rose 1900 TL. Fakir Test Joy Silver Stone 2000 volt tost makinesi 2700 TL. Homend Royalty çay makinesi beyaz 1800 TL. Homend Vitamillion narenciye sıkacağı 999 TL. Braun Textile 7 Pro 2600 Watt buharlı ütü 2500 TL. Philips Power Pro City toz torbasız elektrikli süpürge 5000 TL. Black Decker Extreme 4'ü bir arada pet başlıklı şarjlı dikey süpürge 7400 TL. Xiaomi akıllı hava nemlendirici 2 Lite 1600 TL. Philips 8000 serisi ıslak kuru epilasyon aleti 1700 TL. Pierre Cardin Premium saç kesme makinesi 849 TL. Babyliss saç şekillendirici 899 TL. SEG No Frost buzdolabı 17.999 TL. Hover 5 programlı bulaşık makinesi 11.200 TL. Hover 10 kilogram 1200 devir çamaşır makinesi 13.700 TL. Samsung 163 ekran 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart LED TV 32.500 TL. LG 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart OLED TV 53.000 TL. Apple iPhone 15 Plus 512 GB cep telefonu siyah 73.900 TL. Samsung Galaxy S23 256 GB 8 GB RAM cep telefonu 31.300 TL.
Realme C53 128 GB 4 GB RAM cep telefonu siyah 5700 TL. Samsung Galaxy Tab A9 Plus 128 GB 8 GB RAM'lik tablet grafit 6550 TL. Philips 10.000 mAh Powerbank siyah 800 TL. Samsung Odyssey G5 oyuncu monitörü 6500 TL. HP kablolu kulaküstü mikrofonlu oyuncu kulaklığı 600 TL. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla ürünler veya farklı ürünler isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz efendim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.